Merhaba arkadaşlar, sizden gelen soruların çözümünde bir yine dinamik sorumuz var. Şekildeki sürtünmesiz KLM yolunun K noktasından V büyüklüğündeki hız ile atılan X cismi yolun KL bölümünü T1, LM bölümünü T2 sürede alıyor. Demek ki buradan K'dan L'ye geliyor bakın. Sürtünmesiz diyor. O zaman burası 0. O zaman K'sı burada 0. Peki sürtünmesiz yatay bir yolsa buradaki hızı da V'dir. Peki buradaki gelme süresine T1 demiş. T2 sürede alarak M noktasından geri dönüyormuş bakın. O zaman M noktasına kadar çıkıyor. Peki buradaki geçen süresi T2. Buradan geri dönüyorsa demek ki M'deki hızı 0 demektir. KL yolu LM yoluna eşit olduğuna göre T1'in T2'ye oranı nedir? Şimdi bakın bu tip soruların çözümünde hemen grafikten gidin arkadaşlar. En hızlı pratik yol budur. Peki K'dan başlayacaksınız bakın. Hız V kadar ve sabit hızla gitmiş. Nereye gelmiş? L'ye gelmiş. Sonra cisim düzgün bir şekilde hızlanmış, M noktasına gelmiş. Peki güncelleme yapacak olursak cisim KL arasında nasıl bir hareket yapıyor? Sabit hızla hareket yapıyor. Peki cisim LM arasında nasıl bir hareket yapıyor? Düzgün yavaşlayan bir hareket yapıyor bakın. Diyor ki buradaki geçen süresi T1'miş. Buradaki geçen süresi T2'ymiş. Bakın bir kolaylığı da nedir? KL'deki yer değiştirmesi, pardon aldığı yol LM'ye eşitmiş. Bu kadar. İşte bu iş çözüldü arkadaşlar. Bu x'ler eşitse o zaman ben şurada işlemi yapayım bakın. X KL yolu X LM yoluna eşit. Peki KL yolu kimdir? V çarpı T1'dir. Peki LM yolu kimdir? V çarpı T2 bölü 2. V'ler birbirlerini götürürse 2 tane T1 kime eşit olur? T2'ye. Peki bizden istenilen nedir? T1'in T2'ye oranı nedir diye sormuş. O halde 1 bölü 2 çıkar. Demek ki bu tip sorularda hiç formüle gitmeden arkadaşlar grafik yöntemiyle gidersek daha hızlı sonuca ulaşırız.